Herkese merhaba arkadaşlar, ben Levent Civan. Bu videomuzda Trendyol'da toplu olarak barkodlar, barkod sorunu nasıl çözeriz? Bir önceki videomuzda arkadaşlar barkod sorunu tek manuel Trendyol panelinden tek bir ürün üzerinden anlatmıştık. Ama gelen yorumlarda e, birçok üründe olduğu için bunu toplu olarak nasıl yaparız soruları aldığımızdan dolayı bu videoyu çekmek istedik. Şimdi Trendyol'da eğer çoklu ürünlerde barkod sorunu yaşıyorsanız bunları nasıl düzenleriz? Bunu birazcık Excel'le mantığımız olması gerekiyor. Şimdi solda üstte ürünler bölümünden toplu ürün işlemlerini tıklıyoruz arkadaşlar. Pardon, ürün listesini tıklıyorum. Burada e, satıştaki ürünleri de yapabilirsiniz. Tüm ürünlerde de bu işlemi yapabilirsiniz arkadaşlar. Ya da reddedilenler gibi hangi kısımdaki ürünleri düzenlemek istiyorsak oradan işlem yapabiliriz. Ben şimdi buradan sağda yeşil butonu Excel indir linkini tıklıyorum. Burada ürünlerimiz şu anda inmek üzere. Ürünler indikten sonra yapacağımız işlemler, ben şu anda bunu beklememek için şu alttakini indirdiğim dosyayı açıyorum. Siz şuradaki inen dosyayı açacaksınız. Şimdi burada açtıktan sonra arkadaşlar, şimdi barkod olayımız burası. Ama e, ben şunu hatırlatmak istiyorum. Eğer e, ürünlerimizi X M L ile çekiyorsak, bu barkodları değiştirirsek, bunu entegre, entegrasyon firmasıyla ya da e, X M L ile alıp entegrasyon firmasıyla bunu yüklüyorsak bunları, burada barkod güncellemesini açık mı kapalı mı mutlaka bakmanız gerekiyor. Bunun güncellemenin kapalı olması gerekiyor. Güncelleme açıksa tekrar bu barkodları çakışmalar yaşayabilirsiniz. Tabi bu çakışma yaşayacağız anlamında değildir. Entegrasyon firmaları arasında farklılık gösterdiği için hatırlatmak istedim. Bunu mutlaka entegrasyon firmanıza danışın. Şimdi nasıl yapıyoruz? Şu şablon aynı şekilde olacak şekilde ben düzenleme yapıp tekrar bazı kısımları eski haline getireceğim. Mesela nasıl? Şurada sağ tıklıyorum. B'nin üzerine gelip sağ tıklıyorum arkadaşlar. Ekle diyorum. D'nin üzerine gelip sağ tıklıyorum. Ekle diyorum. Buraya Şimdi barkodlarımıza şöyle bakıyorum. Hepsi sekiz ile başlıyor. Ve diyorum ki başına örneğin iki harf koymak, koymak istiyorum. Mesela A B. Bunu kopyalıyorum. Aşağı kadar çekiyorum. Kontrol V ile yapıştırıyorum. Daha sonra buraya geliyorum. Eşittir. Birleştir formülünü açıyorum. Şuradaki F X simgesini tıklıyorum. Ve diyorum ki metin bire bunu al. Metin ikiye de bunu al. Ve tamam diyorum. Bakın aldı. Daha sonra mouse'umla bu hücrenin hemen sağında bir nokta gibi bir işaret var arkadaşlar. Onun üzerine gelip artı simgesi çıkartıp mouse'umu sola basılı tutup aşağı doğru çekiyorum. En son satıra getirip bırakıyorum. Şimdi burada şunu yaptık. Üzerine geldiğimiz zaman bakın formül çıktı. Şu barkod yazısını kontrol C ile buraya alıyorum. Daha sonradan burayı siliyorum arkadaşlar. Bakın sildiğim zaman ne oldu? Burası gitti. Bir geri tuşuna gidiyorum kontrol Z ile. Şunu yapmanız gerekiyor. D hücresini aldım. kontrol C ile kopyala dedim. C üzerine geldim. Mouse'un sağ tuşuna bastım. Yapıştır demeyeceksiniz. Hemen sağında değerleri yapıştır. Yani içindeki formülü çıkart. Ne görüyorsan onu yapıştır. Yapıştır dedim. Bakın düzeldi. Şimdi D'ye geldim. D'yi sildim. B'yi sildim. Ve dedim ki B, B sütununu tamamen kaldır. C sütununu da tamamen kaldır. Aldığımız şekle getirdim. Sadece barkodların önüne harf koydum. İşlemimiz bu kadar arkadaşlar. Bunu kaydediyorum. Daha sonra da panelden toplu ürün işlemleri kısmına geliyorum. Ve buradan dışarı alabiliyorsunuz. Buradan da içeri aktarabiliyoruz. Yükleme tipini seçiyorum. Ürün güncellemesi diyorum. Dosyayı seçiyorum.
Aç diyorum. Bu kadar arkadaşlar. Yükleme yaptıktan sonra bir iki dakika içerisinde barkodlarınız tamamen güncellenmiş olacaktır.